Arkadaşlar merhabalar, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Değerli 12. sınıf öğrencilerim, sizlerle birlikte 1. dönem 2. yazılı sınava hazırlık çalışmasına başlıyoruz arkadaşlar. Muhteşem bir video olacak. Tam olarak MEB'in sorduğu sorulara paralel soruları sordum sizlere. İnşallah sınavlardan yüksek yüksek notları alacağız arkadaşlar. Sizler için, sizler TYT AYT sınav öğrencisiniz. Sizler için sınava hazırlıkta özellikle genel tekrarlar, coğrafya adına soru çözümleri, genel tekrarlar, deneme çözümleri kanalımızda olacaktır arkadaşlar. Mutlaka takip etmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hadi hep birlikte ne yapalım? 12. sınıf 1. dönem 2. yazılı sınava hazırlık dersimiz başlıyor arkadaşlar. Şöyle sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuza baktığımızda hemen burada zaten ikinci soru olarak geçiyor. Zaten çözümü de gelmiş. Şöyle bir bakalım. Özellikle diyor ki küresel iklim değişikliğine karşı mücadele için günlük hayatta alınması gereken önlemler nelerdir? Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere birinci dönem birinci konumuz içerisinde de bunlar vardı. Yine aynı şekilde bunlar var arkadaşlar. Bu tarz sorular karşımıza gelebilir. Yani ilk konulardan itibaren zaten MEB'in yayınladığı sorular da bu şekildeydi. Yani burada hem birinci senaryo hem de ikinci senaryoya ait neler göreceğiz? Sorular göreceğiz. Peki hocam, küresel iklim değişikliğine karşı olarak biz nasıl önlem alabiliriz günlük hayatımızda? Şöyle bir bakalım. 1. Çevreci enerji kaynaklarını kullanabiliriz. İhtiyaç kadar tüketim yapabiliriz. Yani tüketim miktarımızı azaltıp israfı önleyebiliriz burada. Az enerji tüketecek teknolojik aletlere geçebiliriz. Ya da evimizin ısıtmasında ısı yalıtımı yapabiliriz. Ya da ormanları korumak, ağaçlandırma faaliyeti yapmak. Bunlar çok çok önemli. Geri dönüşüm belki de en önemlisi geri dönüşüm arkadaşlar. Geri dönüşüm faaliyetlerini arttırmak, su kaynaklarını tasarruflu kullanmak. Bunlar özellikle ve özellikle küresel iklim değişikliğine bağlı olarak alınabilecek önlemlerdir. Peki hocam, küresel iklim değişikliğinin nedenleri nelerdi? Neden küresel iklim değişikliği oluyordu? Karbon üretiminin, karbon tüketiminin fazla olması, yani dünyada fosil yakıt kullanımının fazla olması küresel iklim değişikliklerine sebebiyet veriyordu diyeceğiz. Ve bu bağlamda özellikle baktığımızda burada arabalardan çıkan egzozlar, gazlar bunlar da etkiliydi diyeceğiz. Hemen gelelim yandaki sorumuza, yani asıl birinci sorumuza. Ülkemizde son yıllarda yüksek hızlı tren hatlarına önem verilmiş ve bazı iller arasında yüksek hızlı tren hatlarımız yapılmıştır diyor. Buna göre yüksek hızlı tren hatlarının gelişimi hakkında bilgi veriniz. Bakın arkadaşlar, sizlere bunları da sorabilir ve der ki işte Türkiye'deki ilk yüksek hızlı tren hattı hangi illerimiz arasında diye de soru gelebilir karşınıza. Şöyle bir baktığımızda Özellikle Türkiye'de ilk yüksek hızlı tren Ankara-Eskişehir arasındadır. Bakın ilk tren hattı değil bu. İlk yüksek hızlı tren hattı Ankara-Eskişehir arasında yapılmıştır. Daha sonra hatta yeni açıldı, günümüz 2023 yılında açıldı. Ankara-Sivas arasına da yüksek hızlı tren hattı var. Ankara-Konya'ya, Konya'dan Karaman'a, Ankara İstanbul ve onun üzerinde İzmit üzerinde de yüksek hızlı demiryolu hattımız vardır arkadaşlar. Sakın unutmayın. Hangi illerimizde yüksek hızlı demiryolu hattımız var? Ankara zaten bunun merkezi noktası. Eskişehir, Konya, Karaman, İstanbul, İzmit ve Sivas'a doğru giderken Yozgat üzerinde de yüksek hızlı demiryolu hattının ana hatlarını görmekteyiz. Peki bunlar bu kadar mı? Değil. Günümüzde hala yüksek hızlı tren hatları devam etmektedir. Bunlardan belki de en önemlisi Ankara-İzmir yüksek hızlı demiryolu hattıdır. Normal demiryolu hattımız var Ankara-İzmir ama yüksek hızlı demiryolu hattımız yapım aşamasında. Yine Bursa-Bilecik arasında da yüksek hızlı demiryolu hattımız yapım aşamasında diyeceğiz. Şöyle sizlerle Türkiye'nin ulaşımına geçmişten günümüze bir bakalım mı? Belki böyle karşınıza soru gelebilir. Değerli arkadaşlar, geçmişte özellikle Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllardan itibaren demir yoluna çok fazla önem veriliyordu. İlk başta demiryolu hatları örüldü diyeceğiz ama 1950'lerden itibaren demiryolunun yerini karayolu ulaşımı almıştır ve günümüzde ise özellikle havayolu, deniz yolu ulaşımı önemli. Özellikle uluslararası ticarette Türkiye'de en fazla kullanılan yol deniz yoludur diyeceğiz. Deniz yolu Türkiye'de çok fazla kullanılıyor. Özellikle liman özellikleri ülkemizde çok yaygın bir şekilde kullanılmaktadır diyoruz, unutmayalım. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuza baktığımızda arkadaşlar şöyle bir bakalım. İşlevsel bölgeler özellikle diyor ki bize istatistiki verilerin derlenip sunulduğu, projelerin hayata geçirilmeye çalışıldığı, belirli hizmetlerin ve yöntemlerin organize bir şekilde yürütülmeye çalışıldığı hizmetlerin bölgesidir diyor. Buna göre ülkemizdeki hizmet bölgelerini örnekler vererek açıklayınız. Yine MEB'in bir sorusuydu arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Türkiye'de özellikle baktığımızda ülke genelinde yürüttüğü planlar ve hizmetler vardır. Kamu kurumlarının. Burada önemli olan şey kamu kurumları. Buraya baktığımızda özellikle kendi kurum ve kuruluşları kendi içerisinde ne yapar? Sağlıklı bir şekilde hizmet bölgeleri oluşturur. Yani yapacağı yatırımları, yapacağı hizmetleri sağlıklı ve kontrollü bir şekilde yapabilmesi için hizmet bölgeleri oluşturur. Mesela Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğü, Radyo ve Televizyon Genel Kurumu Genel Müdürlüğü gibi gibi ifadeleri söyleyebiliriz. Bunlar genel nedir arkadaşlar? Hizmet bölgeleri içerisinde yer alır diyeceğiz. Yani ne yapıyor bunlar?
Hizmet ediyor. Öyle aklınızda kalsın. Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, yine Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü gibi gibi şeyleri söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu da önemli. Soru potansiyeli yüksek. Karşımıza böyle bir soru gelecek. Dördüncü sorumuza bakalım. Diyor ki, İnsanların ekonomik faaliyetleri, toplumsal yapı, kültür ve gündelik yaşam üzerinde etkili olur. Bu da birinci dönem birinci yazılımızda çıkan sorunun çok aynısı. Benzeri, yani çok benzeri. Tarım ve hayvancılık sektörünün sosyal ve kültürel hayat üzerinde etkileri nelerdir? Değerli arkadaşlar, bir yerde tarım ve hayvancılık sektörü gelişmişse orası gelişmemiş bir yerdir diyeceğiz. Gelişmemiş ülkelerde ve gelişmemiş bölgelerde tarım ve hayvancılık sektörünün fazla olduğunu görüyoruz. Eğer bir yer gelişmişse hizmet sektörü fazladır diyeceğiz. Bakalım şöyle bir. Burası kırsal alandır diyeceğiz. Gelişmemiş kırsal köy yaşamını görüyoruz. Burada sosyal dayanışma daha güçlüdür. Şehir merkezlerinde sosyal dayanışma yok. Tamamen bireyselleşme vardır. Yine imece usulü. Hocam ne demek imece usulü? İmece şudur arkadaşlar. Kırsal alanda çok görürüz. Yardımlaşma demektir. Yani atıyorum benim bir evim yıkıldı. Adam geliyor bana yardım ediyor. Bütün köy toplanıyor bana yardım ediyor. Başkasının evi yıkıldı. Hepimiz gidip ona yardım ediyoruz. Yani imece usulünde yardımlaşma vardır. Yine kırsal alanlarda eğitim hizmetleri, sağlık hizmetleri ve altyapı yetersizlikleri yaşanmaktadır. Zaten bu da özellikle kırdan kente göçü arttıran sebepler içerisinde. Ve yine mesleki uzmanlaşma yoktur diyeceğiz kırsal alanlarda. Ve yine gazete, dergi, kitap okuma oranları düşüktür. Nüfus artış hızları kırsal alanda daha yüksektir diyoruz arkadaşlar. Bunları da söyledik. Gelelim bir diğerine. Birbirleriyle sürekli etkileşim halinde olan sanayileşme, şehirleşme ve göç. Diyor ki, toplumun gündelik hayatına getirdiği birçok iyileşmenin yanında toplumsal ve ekonomik sorunları da ortaya çıkarır. Buna bağlı olarak sanayileşme ile birlikte yoğun göç alan şehirlerde ortaya çıkabilecek olumsuz sonuçlardandır diyor. Özellikle baktığımızda sanayileşmenin fazla olduğu yerlerde göç daha fazladır. Orası çok daha fazla göç alır. Çok yoğun göç alır çünkü sanayide çalışmaya ihtiyaç insan vardır. Yani insanın ihtiyaç olduğu için çok fazla göç alır. Peki olumsuz sonuçlar nelerdir? 1. Çok fazla insan gider buraya. Her giden insan istediği yere evini yapar. Geçmişte öyleydi. Gecekondulaşma çok fazladır. Plansız kentleşme, çarpık kentleşme oluşur diyeceğiz. Burada başka çevre sorunları artar. Çevre kirlilikleri artar diyoruz burada ve yine işsizlik artar. Tamam, insanlar iş bulma umuduyla gidiyorlar büyük şehirlere, sanayinin geliştiği yerlere ama çok fazla insan giderse ne olur? İşsizlik artışı yaşanır.
Trafik yoğunluğu olur ki İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da bunları çok fazla görmekteyiz. Tarım ve orman arazileri kaybolur. Neden? Çünkü tarım ve orman arazileri yerini yerleşmeye bırakır. Yani insanlar gidip buralara yerleşir diyeceğiz. Yine gürültü kirliliği gibi faaliyetleri de görürüz. Çevre sorunları, doğal kaynaklar hızla tükenir. Sanayi merkezleri şehirlerin içinde kalır gibi ifadeleri söyleyeceğiz. Kent içi yeşil alanda daralır. Bunu İstanbul'da olanlar çok net bir şekilde ne yapabiliyor? Görebiliyor diyeceğiz. Yine güvenlik sorunları da meydana gelebilir. Şimdi geldik özellikle ulaşımla ilgili karşınıza çıkabilecek sorulara. Ulaşımla ilgili arkadaşlar birçok soru karşınıza çıkacaktır. Bunlardan birkaç tanesine bakalım. Ulaşımı etkileyen doğal ve beşeri faktörler nelerdir diye sormuş. Bakalım. Özellikle ulaşımı etkileyen faktörlerde doğal etkenler ve bir de beşeri etkenler var. Doğal etkenler içerisinde coğrafi konum vardır. Coğrafi konum ne demek hocam? Türkiye'nin bulunduğu özel konum. Yani Türkiye orta kuşakta yer alır. Ya da baktığımızda Türkiye, Asya, Avrupa'nın kesişim noktasında yer almaktadır. Bir de Afrika'nın. Yani jeopolitik konumu burada Türkiye'nin çok önemli. Peki ulaşımı nasıl etkiler dediğimizde coğrafi konum ulaşımı şöyle etkiler. Türkiye kavşak noktada yer alır. Bu yüzden Türkiye'de transit ticareti çok gelişmiştir diyeceğiz. Türkiye'de transit ticareti gelişmiştir. Ve yine tabii ki arkadaşlar İstanbul ve Çanakkale Boğazı gibi önemli boğazlara sahip olmamız da jeopolitik konumumuzu arttırmıştır diyoruz. Yeryüzü şekilleri. Türkiye dağlık ve engebeli bir arazi yapısına sahiptir. Dağlık ve engebeli arazide özellikle ulaşım zor ve daha maliyetlidir diyeceğiz. Ama düz alanlarda ise ulaşımın maliyeti daha azdır. Eğer dağlık ve engebeli ise burada köprü, tünel yapımı daha fazladır diyeceğiz. Düz alanlarda bunları çok görmeyiz. İklim koşulları da mesela çok kar yağışı olan yerlerde ulaşımı olumsuz bir şekilde etkileyebilir diyeceğiz. Beşeri faktörler, ekonomik faaliyetler. Mesela sanayi faaliyetinin yoğun olduğu bir yerde ulaşım çok gelişmiştir. Neden? Sanayi üretim demektir. İnsanlar ürettiklerini ne yapmak zorunda? Dağıtmak, yani dışarıya satış için bırakmak zorunda. Bunun için de ulaşım gereklidir. Nüfus ve yerleşme, ki nüfusun yoğun olduğu, yerleşmenin yoğun olduğu yerlerde tabii ki de ulaşım gelişmiştir. Teknolojik gelişmeler ulaşımı geliştirmiştir diyeceğiz. Peki nasıl geliştirmiştir? Bakın daha yeni konuşmuştuk. Yüksek hızlı demiryolu hatlarının döşenmesi ya da soğuk özellikle ürün taşımada arkadaşlar daha teknolojik gereçlerin olması burada etkilidir diyeceğiz. Gelelim 7. sorumuza. 7. sorumuzda şöyle diyor. Ülkemizde bazı şehirlerin gelişiminde ulaşımın önemli bir rolü vardır. Özellikle ana kavşak yollarının noktasında bulunan şehirler daha çok gelişmektedir diyor. Bu şehirlere örnekler veriniz diyor. Değerli arkadaşlar, Kavşak noktada bulunan şehirler, yani ulaşımın çok geliştiği şehirlere bakalım. Bir, Ankara. Zaten Ankara arkadaşlar demiryolu hattının birleştiği şehirdir. Yani demiryolu hatları Ankara'da birleşiyor. Niye? Çünkü kavşak noktada. Ve yine baktığımızda ulaşımda karayolları da Ankara'da çok çok önemli bir paya sahiptir. Konya yine tam merkezi <coughs> noktada yer alır. Afyonkarahisar çok ama çok önemli. Ege, Akdeniz ve özellikle İç Anadolu'nun tam ortasında yer alır ve 3 bölgeyi birbirine bağlayan önemli bir ulaşım şehridir. Yine Eskişehir de aynı şekilde ve yine Kayseri ki zaten Kayseri'de ulaşım geliştiği için ticari faaliyetlerinde geliştiğini görmekteyiz diyeceğiz arkadaşlar. Buraya başka hangi illeri verebiliriz? İstanbul'u da verebiliriz tabii ki. Bir diğer 8. sorumuza bakalım. Ülkemizde hizmet sektörünün önemli bileşenlerinden biri de ticarettir demiş. Hizmet deyince aklımıza ne gelecek? Ulaşım, ticaret, turizm gibi, sağlık gibi, kültür, sanat, bunların hepsi hizmettir diyoruz. Buna göre ticaretin Türkiye'de ekonomik kalkınmasına etkisi hakkında bilgiler veriniz. Bakalım ticaret ülkeyi nasıl etkilendirir? Özellikle arkadaşlar ticarette önemli olan konular vardır. Bunlardan birisi mal ve birisi hizmettir. Yani ticarette mal ve hizmetler çok önemlidir. Mal ürettiğin üründür, hizmet ise insanlara sunduğun faaliyetlerdir diyeceğiz. Özellikle Türkiye'de iç ticaret hacmi çok geniştir. İç ticaret, bölgeler arası ticaret çok gelişmiştir. Neden diye sorduğumuzda çünkü bölgeler arası gelişmişlik farkı fazladır. Mesela Marmara bölgesi çok gelişmiştir. Sanayi faaliyeti fazladır. Marmara'dan diğer bölgelere ne yapar? Ticari faaliyetler söz konusudur. Ama Türkiye iklim çeşitliliğinin fazla olduğu bir ülkedir. O yüzden mesela her bitki ya da her baktığımızda her tarım ürünü her yerde yetişmez. Mesela buğday tarımı İç Anadolu'dan Türkiye'ye yayılır diyeceğiz. Bu da ticari faaliyet söz konusu. Tabii ki dış ticaret de çok güçlü ve çok gelişmiştir. Hatta dış ticarette en fazla kullanılan yolumuz deniz yoluydu, unutmayalım. Başka, ticaretin gelişmesi ülkenin gelişmesi anlamındadır. Ticaret demek nakit akışı demektir, sermaye demektir, para demektir. O yüzden bu da ülkenin kalkınmasında etkilidir diyeceğiz arkadaşlar. Ve yine özellikle ülkemizde elde edilen milli gelirin özellikle burada nedir? Ticaretten sağlanmasını söyleyeceğiz burada. Gelelim 9, 10 ve 11. sorumuza. Bölgesel kalkınma planları, bir tane sorunuz buradan var arkadaşlar. 10 puanlık soru karşınıza gelecektir. Bölgesel kalkınma planları nelerdir? Temel amaçları nelerdir? Bakalım. GAP, Güneydoğu Anadolu Projesi.
Doğu Karadeniz Projesi, Zonguldak Bartın Karabük Projesi, DAP Projesi yani Doğu Anadolu Projesi, Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi, bir de Konya Ovası Projesi. Bunlar arkadaşlar bölgesel kalkınma projeleridir diyoruz. Unutmayalım. Peki bunların amaçları ne? Temel amaçlarını size sorabilir. 1. En temel amacı zaten bölgesel kalkınmayı sağlamak. 2. Yerel kaynakların kullanımını arttırmak diyeceğiz. Hocam yerel kaynaktan kasıt ne? Mesela ZBK, Zonguldak'ta ne var? Taş kömürü var. Taş kömürüne dayalı sanayiyi geliştirmek. GAP, Güneydoğu Anadolu'da ne var? Tarım var. Tarım ve tarıma dayalı sanayiyi geliştirmek. Yani yerel kaynağı kullanmak. DAP, Doğu Anadolu'da ne var? Hayvancılık var. Hayvancılığa dayalı faaliyetleri geliştirmek. Yeşilırmak Havzası'nda ne var? Yeşilırmak ve kollarını geliştirmek var. Ve yine DOKAP, Doğu Karadeniz Projesi. Burada ne var? Hemen bir diğer sorumuz onunla alakalı. Turizm faaliyetini, yaylacılık faaliyetini geliştirmek olacak. Bölge dışına olan göçü önlemek. Çünkü bölgelerin gelişmişlik düzeyi birbirinden farklı. O yüzden bölgeler arası gelişmişlik farkını da azaltmak diyeceğiz. Halkın refah seviyesini yükseltmek, işsizlik oranını azaltmak diyoruz arkadaşlar. Ve yeni iş imkanları oluşturmak. Şimdi gelelim 11. sorumuza. 11. sorumuz DOKAP'la ilgili. Ya da isterseniz buraya geçmeden önce belki hocalarınız sadece DOKAP'ı sormayabilir. Bunlardan bir tanesini sorabilir. İsterseniz hepsini tek tek anlatayım size. GAP projesi Güneydoğu Anadolu projesidir. Sulama olanaklarının gelişmesini sağlamaktadır ve bunun için önemli barajlar yapılmıştır. Atatürk, Keban, Karakaya gibi barajlar var. Barajların yapılmasıyla birlikte sulama olanakları gelişmiştir. Sulamanın gelişmesi tarım faaliyetini geliştirmiş, sanayi faaliyetini ki tarıma dayalı sanayi kollarını geliştirmiştir. Örneğin pamuk dokuma sanayisinin geliştiğini görmekteyiz GAP projesiyle. Eğitim hizmetleri gelişmiş, sağlık hizmetleri gelişmiş, okullaşma oranı artmıştır diyeceğiz GAP'la birlikte. DOKAP. Hemen şurada göreceğiz, anlatacağım. ZBK, Zonguldak, Bartın, Karabük. Taş kömürünü geliştirmek, enerji kaynaklarının kullanımını arttırmak, özellikle demir çelik sanayisini geliştirmek ZBK'nin görevidir. DAP, Doğu Anadolu'da ne var arkadaşlar? Tarım, hayvancılık var. Özellikle hayvancılık faaliyetlerini geliştirmek temel amacıdır. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nde ise Yeşilırmak'ın kollarını temizlemek, Yeşilırmak'ın refah seviyesini arttırmak, orada yaşayan illerin Amasya, Tokat, Çorum ve Samsun illerimiz var. Bu illeri sağlamak ve bir de tabii ki de ne söyleyebiliriz Yeşilırmak Havzası'nda tarım faaliyetlerini geliştirmek. KOP'ta da en temel şey tabii ki de tarımdır. Konya Ovası projesi sulama olanaklarını geliştirmek, tarım faaliyetlerini geliştirmek önemlidir diyoruz. Peki gelelim DOKAP projesinin temel amaçlarına. Arkadaşlar 1. Bölgesel kalkınmayı sağlamak zaten hepsinin ortak özelliğiydi. Bölge dışına olan göçü önlemek zaten hepsinin ortak özelliğiydi.
Tarım ve hayvancılık faaliyetlerini geliştirmek, yaylacılık faaliyetlerini turizme kazandırmak. Doğu Karadeniz'de insanlar daha çok yaylaya ne için çıkar? Hayvancılık ve turizm faaliyeti için çıkar. O yüzden yaylacılık faaliyeti. Hatta burada yapılan bir proje vardır. Yeşil Yol Projesi. Doğu Karadeniz'de yer alan illerin yaylaları birleştirerek yapılan projeye Yeşil Yol Projesi denir. Bu da DOKAP içerisinde yer alır. Ve yine arkadaşlar balıkçılık faaliyetlerini arttırmak diyeceğiz burada. Gelelim bir diğer ve son sorumuz. Türkiye'de demiryolu ulaşımı olmayan illere 5 örnek veriniz. Arkadaşlar demiryolu ulaşımı olmayan illerden birincisi Sinop'tur. Hocam niye Sinop'ta demiryolu gelişmemiş ya da ulaşım niye gelişmemiş? Çünkü Küre Dağları var arkadaşlar. Küre Dağları Sinop'un hemen gerisinde uzanır. Dağlar kıyıya çok yakın uzandığı için Sinop'ta ulaşım gelişmemiştir. Demiryolu ulaşımı da yoktur diyeceğiz. Ve yine başka baktığımızda Çanakkale, Antalya, Muğla ve Trabzon. Doğu Karadeniz'de hiçbir ilde arkadaşlar demiryolu ulaşımı yok. Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt gibi illerimizde bunlarda demiryolu ulaşımı yoktur diyeceğiz. Demiryolu ulaşımı olmayan illere de örnekleri vermiş olduk. Evet arkadaşlar, sizlerle sorularımızı bu şekilde ne yaptık? Bitirdik. İnşallah sınavda sizlere faydalı olabilecek bir içerik ürettik. Burada bir sorularımızı çözdük arkadaşlar. Çıkmadan lütfen beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sizlerle daha sınava yakın bol bol sorular çözeceğiz. YKS adına, TYT ve AYT coğrafya adına inşallah birlikte sınava hazırlanacağız arkadaşlar. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.